Kuvvet olan eksi 2 sadece 16'ya ait. Daha sonra eksi olduğu için bunun işareti eksi. Parantezin dışında tek kuvvet olduğu için bu da eksi. Tek kuvvet olduğu için bu da eksi. Çift kuvvet olduğu için burası artı olacak. Şimdi işaretleri yok sayarak işlem yapabiliriz. Eksi ile eksi artı yaptı. Eksi ile artı eksi. Sonuç işaretinin eksi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hepsini iki cinsinden yazalım. 16, 64 ve 4 iki cinsinden yazılabilir. 2 üssü 4 dediğimizde daha sonra eksi ikinci kuvvet var. 64 2 üssü 6'dır. Yukarıya çıkardığımızda 2 üssü eksi 6 olur. Üssün üssü çarpılır kuralına göre eksi 1 ile çarparsak 2 üssü 6'dır. Bu şekilde yazabiliriz. Çarpı 2'nin karesi dediğimizde 2 ile eksi 3 çarpılır. Eksi 6 olur. Alt tarafta da eksi 1 ile 4'ü çarptığımızda 2 üssü eksi 4 yapacak. Şu ikisini de çarpıp buraya da eksi 8 diyebiliriz. Şimdi tabanımız hepsi 2. Burada üsleri toplama çıkarma yoluyla sadeleştirebiliriz. 6 eksi 6 0 yapacak. Eksi 8 eksi eksi 4'ten artı 4 gelecek. 2 üssü eksi 4 olacaktır. Başlangıçta sonucun işaretini eksi bulduğumuzdan dolayı en son bunu yerleştiririz. 2 üssü eksi 4 olur. İfadeyi üstten kurtarırsak burada eksi durur. 2 üssü eksi 4 1 bölü 2 üssü 4'tür. O da 1 bölü 16 şeklinde yazılabilir.